Our worlds collide, it's fate. My heart's full of flames, 'cause glory awaits. I will let the spark will glow in the dark. It's lightning. We'll keep fighting on, we won't stop. I'm not afraid to fight, I'd sacrifice every day and night. If space and time bent out of line, it wouldn't break my stride. It's no secret that victory is sweetest with you by my side. My heart's full of flames, 'cause glory awaits. Every spark will glow in the dark. It's lightning. We'll keep fighting on.
Muhammed benim kuzenim benim. Oyuna yeni başladı da rütbesiz oynuyor. Bak bir şey diyeyim mi? Bak ben de bu rütbesiz oynuyordum. Bir tane adam pat diye bıraktı spor. Biz de yakıtını doldurduk, tamam mı? Yakıtıyla bir bastık, çok güzeldi.
Tamam hadi bir daha başlayalım. Dışarı çıkak bunu ya bunda. Dışarı çıkak.
Ne?
Orada bak hani biz dışarı çıktık ya.
Ne diyor?
Bu elde dışarı çıktık yani. Bu elde.
Evet. Evet.
Ha, orada bir şeyler vardı. Orada bir şeyler var. Oraya gidelim mi? Bir daha başlayalım.
Tamam hadi. Hadi tamam.
Bunu atacağız ama. Şey 2 1 ve 1 bu.
O zaman başka şey atma. Yoksa ben de çıkarım bu.
Bak bekle.
Sen
Bak bir şey diyeceğim bir şey. Bunu bir yerlik atalım biraz beklesin. Biz çıkınca oynarız onunla beraber.
bekle söyleyeyim. Muhammed sesini açsana be.
Get ready.
Bekle. Lan yanlışlıkla hazır olmuş.
Bring up voice chat.
Lan alo.
Bring up voice chat.
Alo alo. Alo alo.
Atayım bir. Biraz beklesin.
Kanka şey yapalım. Ben bunu oynamıyorum ya. Artık rütbesiz oynamak istiyorum. Ben çıkıyorum hadi yallah görüşürüz.
Lan sesini açtı. Sesini açtı.
Alo. Hayır. İkini atmayacağım ikinizi de. İkiniz yargıyı bir bana devretsene. Yargı bana devret. Yargı bana devret.
Şemsüddere'de devredildi.
Muhammed. Heh.